Birleşik tarzlı çekimli fiil nedir? Ol fiilinden bahsetmişken, dakik, yalın tarz dışındaki diğer tarzların gelecek zamanlarının oluşturulmasında kullanılan ol fiili, birleşik tarzlı çekim şekillerini oluşturmada da kullanılır. Peki birleşik tarzlı çekimli fiil nedir? Birleşik tarzlı çekimli fiil, iki tarz unsurunun ol yardımcı fiiliyle birlikte oluşturmuş olduğu çekimli fiil yapısıdır. Şöyle açalım. Şu ana kadar hep basit tarzlı, yani sadece bir tarz ekli ya da hiç tarz eki almamış çekimli fiillerden bahsettik. Bu ifade şekillerinde şahıs bir tek hareketi bir tek biçimde gerçekleştirir. Örneğin, anılırdı. Geçmiş zamandaki genel hareket. Yani geçmişte kalmış sürekli hareket. Anılır olmuştu. O günden sonra hep bu olayla anılır olmuştu. Gördüğümüz gibi bu çekim şeklinde iki tane tarz unsuru bulunmaktadır. Ve burada geçmişte bir saatten sonra süreklilik ve genellik kazanmış bir hareketin yine geçmişte bitmiş olduğu vurgulanmaktadır. Birleşik tarzlı çekimli fiillerin birçok şeklini yapmak mümkündür. Bu şekiller tarz eklerinin karşılıklı birleştirilmeleri sonucu elde edilir. Birkaç örnek daha verelim. Bazen aynı doğrular üzerinde bile anlaşamaz olurduk. Öyle ki hep bu olayla anılır olmuştuk. Gün geçtikçe yüzü tanınmaz oluyordu. Babam işten döndüğünde genelde yatmış olurduk. Bunu yapmakla onu incitmiş oluyorduk ama. Bir kere tartışmayı başlatmış olmuştuk veya başlatmış bulunmuştuk. Bazen uzun bir süre buradan geçmez olurlar. Artık alışverişlerimizi kredi kartıyla yapar olduk. Olmuşuz. Yalnızlık bir yaştan sonra çekilmez oluyor. O saatlerde genellikle yatmış oluruz. Bir şans daha vermemekle ona haksızlık etmiş olmuyor muyuz? Ne yapayım? Sormuş bulundum. Bu arada dikkat çekmek istediğimiz bir husus daha var ayrıca. Yukarıda ol fiiliyle oluşturulmuş birleşik tarzlı çekimli fiillerin özellikle geçmiş zamanlı örneklerinde ol fiiliyle öncesinde var olan, mevcut bulunan bir hareket veya durum değil, bir sonradan olma, bir sonralık ifade edildiği görülmektedir.
A. O zamanlar hep bu olaylarla anılırdık. Anılır idik. B. O günden sonra hep bu olayla anılır olmuştuk. Anılır olmuş idik. Örneklerimizi çoğaltmadan önce bu iki örnek üzerinde konuşalım. A örneğinde hareket, söze konu olan zaman diliminde, yani geçmiş zamanda, tabiatta zaten mevcut olan, var bulunan bir hareket veya durumdur. Bir isim cümlesi, o yaşlarda polistim, polis idim. O gün hastaydım, hasta idim. B örneğinde ise hareket öncesinde var bulunmayan, sözü edilen andan sonra ortaya çıkmış bir hareket veya durumdur. Bir isim cümlesi, o yaşlarda polis oldum, o gün hasta oldum. Bu seyir geçmiş zaman için ilkin er, ür, er, ti yani bulunuyor idi ya da bulunuyor, bulundu şeklindedir. Yine bu yapıların erli kısmı, hareketin veya haberin var bulunmasını, ürlü kısmı bu mevcut hareket veya haberin mevcudiyetinin hazır zamanda devam ettiğini bildirir. Ve aslında bu birleşik yapılarla öznenin tabiatta veya zamanda bir halde yer alıyor olmasından bahsedilir. Bununla bahsedilenin yani öznenin ne yer ediyor olduğu veya ne yer üretiyor olduğu sorulur. Böylelikle özne tabiatta veya zamanda kendine bir şey için bir yer yapmış, bir bakıma yer üretmiş olur. Yani birleşimler yerleşik hareket veya durumlar için kullanılır. Bu yüzden de var bulunuyor olan durumları bildiren imiş, yani söylenti, ise, yani şart kipleri ve iken eş zaman mekan bağlacıyla kullanılır. Buradaki erür, erür erti örnekleri bugünkü bulunuyor anlamına denk gelen bir kullanımdaysa, bu bulun fiili yerine kalma bildiren bir başka fiil de kullanılabilir. Bu durumda bir mevcudiyet ve bu mevcudiyetin bulunuyor anlamında hal zamanda devam ettiği vurgulanır. Erksiz, erür erti, erksiz, ermiş erti, imiş idi. Halde var bulunuyor idi. Halde var bulunmuş idi. Duruyor idi. Durmuş idi. Görünüyor idi. Görünmüş idi. Şu ana kadarki örnekler birer isim cümlesi örnekleriydi. Peki fiiller bir tarza bağlı çekimli fiil olsalardı bunlar çalışır bir halde bulunuyor idi. Çalışmış bir halde bulunuyor idi. Çalışır bir halde bulunmuş idi.
Çalışmış bir halde bulunmuş idi diye oluşturulurdu. Ve er fiiliyle ol fiilinde olduğu gibi birleşik tarzda çekimlenmiş bir fiil oluşturulmuş olurdu. Fakat bu birleşik tarzda çekimli fiil yapısı ol fiilinde olduğu gibi bir sonradan olma değil, öncesinden var bulunan mevcut durumları ifade ederdi. Yapısal oluşumunu gördüğümüz bu birleşik yapıların anlamsal veya işlevsel yanlarını da belirtelim. Yani bütün bu birleşik yapılar ne işe yarar? Özetle durum, hareket ve hal üzerine kurguludur. Örneğin, çalışır halde bulunuyor idi. Çalışır erür erti. Güçsüz halde bulunuyor idi. Erksiz erür erti ifadesinde çalışır kısmı hareketin genel bir hareket olduğunu, bulunuyor kısmı bu genel hareketin genellik halinin ve durumunun hazır zamanda devam ettiğini, idi kısmı ise bütün bu birleşik yapının geçmişte kaldığını bildirir. Yine çalışmış halde bulunuyor idi. Çalışmış erür erti ifadesinde çalışmış kısmı hareketin bitmiş bir hareket olduğunu, bulunuyor kısmı bu bitmişlik halinin hazır zamanda devam ettiğini, idi kısmı ise bütün bu birleşik yapının geçmişte kaldığını bildirir. Çalışmış halde bulunmuş idi. Çalışmış ermiş erti ifadesinde ise çalışmış kısmı hareketin bitmiş bir hareket olduğunu, bulunmuş kısmı bu bitmişlik durumunun sözü edilen anda bitmiş olarak bulunuyor olduğunu, idi kısmı ise bütün bu birleşik yapının geçmişte kaldığını bildirir. Bir örnek, katili adamı öldürürken görmüş idim. Görmüştüm. Ben artık olaya tanık olmuş bulunuyor idim. Tanık olmuştum. Ne yapabilirdim? Bir kere olayı görmüş bulunmuştum. Yalan mı söyleseydim?